Merhaba, iyi akşamlar. BRISA günlük grafik 8 Temmuz'da bir videosunu çekmiştim. Yani neredeydik? 2, 7, 8 şu 50 günü zorluyorken <clears throat> ilkinde kıramadı. Yani ikincide burada bir kırılım var. Düşen trendimize hem kırmızı çekerseniz de biraz yamuk yumuk çektim ama şöyle düzelteyim hadi. Yani göstermek için çekiyorum. Kırılan şeylerin, trendlerin grafikte işi yok. Şurada kırdı gördüğünüz gibi 50'yi zorladı. 50'yi de kırdı. Yani olumlu bir akım var Brisa'da. Bir toparlanma var yukarı doğru. Şimdi 200 günün de üstüne bütün ortalamalar çıkmaya başladı. Fiyatta 24, yukarıda 25-20 direncine doğru bir hareket var. Gelir mi? Bakın dirençlere ille gelmiyor. Yani bazen olmayabiliyor. Ama yine de tabii bir direnç kırılıyorsa takibimiz diğer bir dirence doğrudur. 25 lirayı burada biraz daha aşağı koyduk bunu ama şöyle orayı da bir düzelteyim. Neyse, çok önemli değil. 25 lira, 25-20. Orada Fibonacci sayısı var. Yani 2.618 bir dirençtir. Oraya doğru dediğim gibi bir hareket sürüyor şu anda. Olumlu. Tüm ortalamaların üstünde. Hacimler bir toparlama var. Bakın böyle çok büyük hacimler yok. Borsada da yok. Yani BIST 100'de de. Aylık ortalamanın BIST 100 üstüne çıktı hafiften ama böyle çok heyecanlı değil. Bu olumlu. Yani en azından hacimlerde de bir toparlanma olması, senette bir müşteri olması dediğim gibi olumlu bir şey. Yukarı hareketi destekleyen bir görüntü veriyor bu bize genellikle. 68 RSI güçlü. Baktığınız zaman MACD güçlü ama RSI güçlü tabii de o da aşırı satıma doğru yaklaşıyor. Yani burada 80 RSI yakın zamanda maksimum görülen alan. Genellikle 75 RSI civarlarından bir satıcının yavaş yavaş geldiğini görüyoruz. Onun için yani bu yükseliş devam ederse RSI'de 75 kısmına bakmak lazım. Orada kar realizasyonu açıkçası gelebilir. Tabii onu bilemeyiz kar realizasyonu ne kadar negatif bir etkisi olacağını. Bazen kar realizasyonu oluyor o seviyelerde. Örnek veriyorum. Yani fiyat sağa doğru yayılıyor. Aşağı yönlü pek hareket etmiyor. Böyle de olabiliyor kar realizasyonları ama dediğim gibi 75 civarları biraz daha tehlikeli olabilir o yüzden. Çok kısa vade işlerin peşindeyseniz tabii. 22.88 şu an önemli bir destek, yani kısa vadeciler için, en kısa vadeciler için. Genel manada da 22'nin altına gitmeyen bir fiyat varsa burada yukarı doğru trend sürüyor deriz teorik olarak. Bakın trend çizgisi burada alırsanız çok uzak düşürürsünüz. Yani böyle çok kısa bir trend çizgisi alsanız, şuradan şu dibi de kullanalım hatta. Şöyle bir trend çizgisi alsanız çok uzak düşürürsünüz. Bunu kullanmanın bir anlamı yok. Yani bunu soran arkadaşlar da oluyor. Yani burada şimdi bekleyene kadar 24'ten bakın oturduğu yer diyelim bir düzeltse 21 lira. Pay çok arada.
Yani o yüzden burada daha yakın olan 8 üsteli bir anahtardır zaten de orası böyle çok aceleciler için ama iz süren stop ve yani o trendi çizmek için de 20 gün fena bir alanda değil. Mesela bugün 22.16, yarın biraz daha yükselir o 22 atıyorum 30 olur, 35 olur, bir tık daha koyar üstüne. Koyun üstel 20'yi, üstel 20'yi bozmadıkça hareketin yukarı yönlü devamı teknik olarak kabul edilir. Özel bir mum formasyonu yok. Dediğim gibi aşağıdan gelen bir toparlama var. Güçlü de bir görünüm de var. Yani eski hacimler tabii yok. Onları aramanın bir mantığı da yok bulunduğumuz ortamda. Ama en azından son bir ayın, hatta şöyle bir göz ucuyla süzerseniz yani 25 Mayıs ayından bu yana olan bir hacim ortalamasını alırsanız onun da üstünde olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi bu da destekleyici bir durum. Herkese iyi akşamlar.